Özel hayatlarıyla sık sık isimlerini duyduğumuz Bahar ve Nihal Candan kardeşler bu kez de tutuklanmalarıyla gündemde.
İyi gideyim. Aa.
Kardeşlerinin suç örgütüne üye olma ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından İstanbul'da gözaltına alınmalarıyla başlayan süreç tutuklanmalarıyla devam etti. Bahar ve Nihal Candan tutuklanma haberlerinin ardından sinir krizi geçirdi. O anlarda ekranlara yansıdı.
Geç, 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 geç. İsmini arkadaşlar. Elini çıkar mısın? Tamam mı? Bak hepiniz de muhabisiniz. Geri çık. Lütfen bak hepiniz de muhabisiniz. Yapmayın. Tamam. Tamam tamam. Tamam abi.
Kardeşlerin tutuklanması gündemde yerini korurken şimdi de ifadeleri ortaya çıktı. Bahar Candan çetenin mağdurları ikna ettiği yemekli toplantılara ablası ile birlikte on bin T L karşılığında reklam yüzü olarak katıldıklarını itiraf etti. Yemek masalarında suç işlendiğini bilmediğini de sözlerine ekledi. Ablası Nihal Candan'la birlikte suç örgütü vitrinine para kasası oldukları iddialarını ise reddetti. Bahar Candan sosyal medya hesabından paylaştığı para dolu çanta ve helikopter fotoğrafı ile ilgili onlar Photoshop dedi. Bahar Candan kendini lüks bir yaşantım yok diye savundu. İdolünün zenginler olduğunu, zengin gibi görünmeye çalıştığını ve böyle davranmanın onu çok ama çok mutlu ettiğini söyledi. Çete lideri Onur Apaydın ile olan bağlantısı ile ilgili soruya adını Kaan olarak biliyordum. Meğerse bu yalanmış. Gerçek ismi Onur Apaydın'mış. Ablamın sevgilisiydi, ilişkileri bir yıl sürdü. Sonra benimle görüşmeye başladı. Beraber yemeğe de çıktık. Keşke onu hiç tanımasaydım savunması yaptı.
Candan kardeşler cezaevinde de rahat durmadı. Tutuklama kararının ardından ortalığı ayağa kaldıran, çıkışta da kalp işareti yapan kardeşlerin cezaevinden de ilk vukuatları geldi. Nihal Candan'ın cezaevinde çok sık ağladığı, Bahar Candan'ın ise biraz daha agresif olduğu, infaz koruma memurlarıyla sürekli bir tartışma halinde olduğu iddia edildi. İddialardan biri de Bahar Candan'ın ortamdan şikayetçi olduğu, bu yüzden de infaz koruma memurlarını rahatsız ettiği yönünde oldu. Yine bir iddiaya göre Bahar Candan'a burası Etiler'deki lüks restoran değil uyarısında bulunuldu.
Benimki de içsel bir avantgard. Avantgard kelimesini içselleştirdim. E, bu search'te yazmıyor. Ortaya da bu çıktı.